Böylesine büyük bir sorun. Ve hiçbirimizin şimdiye kadar haberi yoktu.
Son iki yıldır evle ve dükkanla Pallavi ilgileniyordu abi. Ben de hatırlayamadım.
Aa, yani buraya bizimle dalga geçmeye mi gelmiş?
Amrita, büyüklerin konuşurken araya girmemen gerek. Ve eğer sessiz kalamıyorsan git buradan kızım.
Hayır baba, hiçbir yere gitmiyorum. Annem bana burada kalıp olanları ona anlatmamı istedi.
Amrita.
Milind, sen ona kulak asma. Bu sorunu nasıl çözebileceğimize odaklan. Kapıyı neden kapattın?
Çünkü Pallavi dışarıda durmuş planlarının başarılı olup olmadığını öğrenmeye çalışıyor.
Saçmalık. Bu dediğin saçmalık Vijay.
Yeter! Bundan sonra ne dersem o olacak ve hiç kimse beni durdurmaya kalkmayacak.
Böyle gizlice ne konuşuyor bunlar? Ve niye birdenbire kapıyı kapattılar şimdi?
Ah, bu hediye Kirti'ye çok yakışacak.
Güzel değil mi?
Mükemmel. Subramanyam ne kadar komisyon verdi?
kırk beş bin rupi. Ve o kolyeyi de otuz bin rupiye aldım. İşte bu da kalan on beş bini.
Sağ ol.
Rica ederim. Tamam. Söylesene, peki arabaya ne oldu?
Müşteriyle konuşuyorum. Bir haftaya karar verecek.
Tamam, ben gidiyorum.
Hoşça kal.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bu çok değerli bir hediye. Bu şekilde veremem sana. Sana bu hediyeyi senin evinde, senin ailenin yanında vereceğim.
Söylesene, evde sürekli gezip aileni çeken bir kameraman falan mı var? Ailen yeni bir televizyon programı falan mı çekiyor? Demek istediğim şey bu kadar drama televizyonda olur. Gerçek hayatta olmaz. Dul bir gelin, kibirli bir baba, sinir bozucu anne ve sinsi bir yenge. Aman tanrım. Niye öyle bakıyorsun? Bu sana hiçbir şey kazandırmaz. Otur ve rahatla. Böyle kapının önünde volta atıyorsun diye seninle konuşmaya başlamayacaklar. Au! Ah! Ah!
Niye geri çekildin? Baksana elim kanıyor. Her an bayılabilirim. İlk yardım çantasını getir lütfen.
Bir şey sorabilir miyim? Yeni bir televizyon programı falan mı çekiyorsun? Yani bu kadar küçük bir yarayı bu kadar büyüteni sadece televizyonda görmüştüm.
Ne söyleniyorsun be kadın? Gidip ilk yardım çantası getir hadi.
Ne? Sen, sen bir şey mi dedin? Biri benden lütfen demeden bir şey isteyince duyamıyorum.
Gerçekten mi sarıcı kız? Lütfen.
Ne? Bir şey mi söyledin? Aa, duyamadım.
Lütfen yardım et. Kan görmeye dayanamam ben.
Bir dakika bekle. Elini uzat.
Ne yapıyorsun? İlk yardım çantası nerede?
Derin bir kesik değil, basit bir şey. Zerdeçal sürersek kanaman daha...
Hayır olmaz. Zerdeçal sürmeni falan istemiyorum. Gidip mikrop öldürücü kremi getir.
Onun ana maddesi zerdeçal. Sana söylemiştim. Annem doğal ilaçlar konusunda çok bilgilidir. Ben de ondan öğrendim. Zerdeçal kanamayı hemencecik durdurur. İstersen akşam tetanoz aşısı olursun.
Tamam peki, öyle yaparım.
Kendine özel bir hemşire tutmalısın. Sürekli kendini yaralıyorsun. Her defasında yaranı sarmaya ben gelemem.
Neden? Sen hasta olduğun zaman ben seninle her zaman ilgilendim ve yanında oldum ama sen bana bu kadarını yapamaz mısın?
Neden yapayım? Ayrıca sadece bir ay daha buradayım. Sonra Haydarabad'dan gideceğim.
Ben izin verirsem.
ప్రేమ చలాయించనిది మరకల్లు జారుగుతుంది, ప్రేమ చలాయించనిది మరకల్లు జారుగుతుంది. दो अनजानी राहें जैसे मिल जाती है, वैसे ही तो मिल जाते हैं दो प्यार करने वाले। दूर कहीं मिलती है जैसे ज़मीं आसमां से, वैसे ही क्यों ना दो दिल सोचो अगर मिल जाए। इश्क की राहें इतनी आसां कहाँ है, जहाँ मिले साथ पिया का जाना वहाँ है। अपने ही रंग में रंग के वो साजन कहाँ है।
Oldu.
Anne, benimle konuşmak istemiyorsan konuşma. Ama en azından sorunun ne olduğunu söyle. Neden eve gitmediniz? Neden geri döndünüz?
Bu aile içinde bir sorun. Aile içinde çözeceğiz. Yabancıların müdahale etmesini istemeyiz.
Anne ama ben...
Demin söylediğim her şeyi kalbimden gelerek söyledim Pallavi. Hiçbir yere gitmene izin veremem. Benim yüzümden suratın böyle asık değil mi? Yüzünün yeniden gülmesini sağlayacak olan da benim. Ama ondan önce Deshmukh'ların buraya niye geri geldiğini öğrenmem gerekiyor. Bunu kimden öğrenebilirim acaba?
Patron, bu fikir gerçekten çok iyi. Ama...
Amrita, senin için seçtiğim isim ne kadar doğruymuş. Yapışkan kız. Sabahtan beri buraya en az elli defa geldi. Şu sinsi kadın, senin annen, gözünü üstümde tutmanı mı istedi?
Aa, hayır, buraya gelmemin sebebi size bir şey ister misiniz diye sormaktı. O kadar, o kadar.
Evet, bir şeyler istiyoruz. Özel alan. Bize bunu verebileceğinden şüpheliyim ama.
Peki, tamam.
Patron, sizce gerçekten tüm bunları yaparsak ailesi Pallavi'yi affeder mi?
Tabii ki hayır Farhat. O kadar kolay olsa bu kadar çok uğraşıyor olmazdım. Hadi gel bunu evde konuşalım. Merhaba amca, sizi gördüğüme sevindim. Ben de tam eve gidiyordum.
Hey, aa, paramı nereye düşürdüm bilmiyorum. Acaba nerede?
Ya paran mı? Ben de bakayım bari.
Evet, evet param buralarda olmalı değil mi?
Buluruz, merak etmeyin. Şu kızınız.
Çok sinir bozucu. Görmezden gel.
Tamam tamam, hadi söyle, birden ne oldu öyle? Ha? Niye döndünüz hemen eve geri?
Benim de sana söylemeye çalıştığım şey buydu.
Milind, paranı nereye düşürdüğünde beş dakikadır bulamıyorsun?
<laughs> Ben e, aslında para aramıyordum. Başka bir şey mi düşürdüm?
Ne arıyordun Milind?
Anlatacağım ama sessiz sinema tarzında olacak.
Ne?
Yani ben göstereceğim ve sen tahmin edeceksin.
Gerek yok. Aptal oyunlarına katılmak ilgimi çekmiyor.
Sanırım böyle bir oyunla dönmelerinin sebebini anlatmaya çalışacak.
Hadi ama biraz bekle tatlım. Birkaç dakika oyunu deneyelim.
Tamam tamam. Söyle bakalım ne yapmam gerek?
Ah, telefonu düzgün tut, annem beni iyi görsün, tamam mı? Evet. <clears throat>
Ya, bir kelime.
Doğru. <laughs> hmm.
Üç, üç harfli.
Doğru.
A'da. Evet, evet yenge, A'da, A'da. Üç, üç harfli. İlk, ilk harfi. T, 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 vergi, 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 vergi.
Ama ne vergisi patron? Satış mı, mülk mü, gelir vergisi mi?
Onu bilmiyoruz.
Hey hey Soluçana. Neden görüntülü aramadasın tatlım?
Senin şu dediğin oyunu oynuyorduk. Sessiz.
Sessiz sinema. Evet, devam. Hadi devam edelim tatlım. Bugün evimize gittik ama evin vergisi ödenmediğinden evimizin kapatılmış olduğunu gördük. Kapılarımıza mühür vurulmuştu ama evin vergisini ödemiş olsaydık buraya dönmek zorunda kalmayacaktık. Ve şimdi bu soruna hemen bir çözüm bulmamız gerekiyor.
Evin vergisi.
Hayır Krishna. Hala sorunun ne olduğunu öğrenebilmiş değilim. Annem benimle konuşmuyor. Diğerleriyle konuşmaya çalışmak da anlamsız. Nikil de işe gitti. Onu rahatsız etmeyi istemiyorum. Raghav öğrenip bana söyleyecekti ama ne telefonlarımı açıyor ne de eve geldi.
Benim gidip öğrenmemi ister misin abla? Ben Şarda teyzeyle konuşabilirim.
Hayır, hayır Krishna. Sen bu saatte onunla uğraşma. Ben hallederim.
Telefonlarımı açmıyor ve gelmiş burada yüzüyor. Krishna kapatıyorum, daha sonra ararım. Önce şununla uğraşmam gerek.
Aa, tamam.
Raghav!
Hey Pallavi, sen de gelip yüzmek ister misin?
Kes sesini. Ne zaman geldin bana, neden söylemedin? Saatlerdir arıyorum ama telefonlarımı açmıyorsun.
Sakin ol, sakin ol. Kocalık sorumluluğu dedim diye hemen karım gibi davranmaya başladın.
Aa, lütfen, şimdi saçmalamanın sırası değil. Önce söyle bakalım, sorunun ne olduğunu öğrenebildin mi? Ailem neden öyle garip davranıyormuş, konuş. Konuşsana.
Evet, öğrendim. Ama şu an bunu konuşmak istemiyorum. Şu anda dinlenme zamanındayım. Günün stresini atmak istiyorum. Çünkü aklımda yeni streslere yer açılması gerek değil mi? Bu yüzden seninle konuşarak enerjimi boşa harcamayacağım.
Raghav sen... Bak, şu an benimle uğraşma. Ne olduğunu söyle yoksa sana...
Ne yaparsın? Lütfen denilmeden bir şey istendiği zaman duyamıyorum.
Tamam. İyilikle söylemeyecek misin? İyi. Bak ne yapacağım. Dur. Nereye? Şimdi de kaçıyor musun? Bekle. Beni dinle Raghav. Aa! Raghav yardım et. Yardım edin. E, e, imdat. Ay, önce beni kurtar sonra gülersin Raghav. Raghav. Ya yardım et. Ben yüzmeyi bilmiyorum.
<laughs> Tamam sarıcı kız, tamam geliyorum.
Madem yüzme bilmiyorsun, niye havuzun yanında geziyorsun ki? Ya bir şey olsaydı?
Üzgünüm.
Sana ailenin sorununu söylemedim. Çünkü endişelenmeni istemedim Pallavi. Ama tamam, söyleyeceğim. Yoksa yine havuza atlarsın ve herkesi buraya toplarsın. Ailen eve girememiş çünkü kapılarına mühür vurulmuş. Vergiyi ödememişler ve ödemenin son günü de geçmiş. Bu yüzden de evleri kapatılmış. Ama sen endişelenme. Ben bunu bir şekilde çözerim.
Al. Bunu iç. Sana zerdeçallı süt getirdim. Vijay.
Ne var? Ne yaptığını sanıyorsun? Biliyorum. Raghav buraya geldiği için aslında çok mutlusun.
Sen ne diyorsun Vijay? Neden mutlu olayım?
Sonuçta o Pallavi'nin kocası. Pek sevgili damadın, neden gidip onunla ilgilenmiyorsun? Beni düşünüyormuş gibi davranmana gerek yok.
Vijay, Yabancılara bu kadar çok güvenip de kendi ailenden şüphe etmeye başlama lütfen. Başkalarının dediklerine kanıp da tüm hayatını mahvetme. İnan bana, ben ne Pallavi'yi ne de Raghav'ı düşünüyorum Vijay.
Düşünmemelisin de Şarda. Çünkü bu kez olanlara sessiz kalmayacağım. Onlardan gelebilecek herhangi bir yardımı alacağım ama zehir içerim daha iyi. Eğer bir gün sen ya da senin oğlun Pallavi ya da Raghav'ın yardımını kabul edecek olursanız, işte o gün sakın gelip benimle konuşma. Onları affetmemi ya da onlardan af dilememi bekleme sakın Şarda.
Aps! Ha? Ne oldu? Neden hapşırdın ha? Pallavi, akşam akşam duş mu aldın? Daha tam iyileşmeden bunu neden yaptın? Sence şaka mı yapıyorum? Niye güldüğünü söyler misin?
E, Pallavi'nin ıslak saçı hakkında konuşuyordun ya. Ona...
Ne olmuş? Artık gelinimle konuşmak için senden izin mi alacağım? Pallavi, tamam bugün hava sıcak, duş alman sorun değil. Ama bundan sonra geceleri duş alma. Yoksa yeniden hasta olursun ha?
Evet Pallavi. Bir daha sakın risk alma. Belki de o zaman seni kurtaracak birini bulamazsın. Ya boğulursan?
Duşta kim boğulur? Şuna bak, gerçekten aklını kaçırmış.
Duştan bahseden kim ki anne? Ben havuzdan bahsediyorum. Ya boğulursa? Hem ayrıca ailemizde onu kollarına alıp kurtaracak bir kahraman da yok. Ayrıca o su...
Ah!
Ne oldu anne, iyi misin?
Biri beni çok sertçe tekmeledi. Ne gülüyorsun Raghav, çok mu komik?
Ah, hayır, hayır, hayır. Ben, tamam, ben... Ne yapıyorsun?
İkiniz de hapşırıyorsunuz. Ne oldu, her şey yolunda mı? Hey, konuşsanıza, size bir şey sordum.
Anne ben ciddiyim. Bilirsin bak, yalan söylemem. Az önce yüzüyordum. Belki oradan üşütmüşümdür.
Ama başkalarını bilmem. Aramızda bir sürü yalancı var.
Sen kime yalancı diyorsun? Anne, aslında ben de saçlarımı yıkamadım. Ben yanlışlıkla havuza düştüm.
Buna inanamıyorum. İnanamıyorum. Siz birlikte havuza mı girdiniz?
Hayır, hayır anne, bunu yanlış anladın. Raghav havuzdaydı ve ben onun yüzünden havuza düştüm.
Ne? Benim yüzümden mi? Ben ne yaptım ki?
Her zaman yaptığının aynısı, çocukluk.
Ha, merhaba bayan. Kim sana havuzun yanında gez dedi? Hem ne çocukluğu. Seni ben kurtardım. bir doksan çocuk mu olur? Şu boyuma bir bak.
İşte yine yapıyorsun. Senin inadın yüzünden havuza yaklaşmam gerekti.
Tamam, yeter. Yeter. Bakın, benim acil bir işim var, gitmem gerek. Siz de oturup yemeğinizi bitirin. Ya da <laughs> kavga edin ha?
Tamam anne.
Tamam anne.
<laughs>
ప్రేమ చలాయించనిది మరకల్లు జారుకోతుంది, ప్రేమ చలాయించనిది మరకల్లు జారుకోతుంది.
Apş!
Hapş!
Mehndi Hai Rachne Waali, साजन के नाम वाली। या तेरे एक दिन जब हाँ तेरी चौखट आएंगे, सारी खुशियाँ संग अपने वो तेरे लिए ले आएंगे।
Kirti, seni çok önemli bir iş için aradım kızım. Sakın kapatma.
Anne ne oldu? Bu saatte hangi önemli iş için aradın?
<laughs> Raghav ve Pallavi'yi birbirine yakınlaştıracak çok iyi bir fikrim var.
Ne?
Evet, çok iyi bir fikir. Onların gözleri bağlı olabilir. Ama ben aralarındaki uyumu hissedebiliyorum Kirti. Onlar birbirleri için yaratıldıklarını hala fark etmediler. Fark etmelerini sağlamak görevimiz.
Nasıl?
Haşere ilacıyla.
Haşere ilacı mı? Yani şu böceklere karşı kullanılan.
Evet, neyse Kirti, lütfen zamanımı boşa harcama. Şimdi telefonu kapat ve ilaçlamacı kıyafeti bul.
Ne? İlaçlamacı kıyafeti mi? Hayır anne, bu olmaz.
Ben olacak diyorum. Ben kimim?
Evet biliyorum. Siz evin hanımısınız.
Ee, dediğime karşı mı çıkacaksın?
Ama efendim, oyunculuğum hiç iyi değildir benim.
Oyunculuğa gerek yok. Sadece ilaçlamacı gibi davranarak odalarına sprey sıkacaksın, o kadar. Ve bu bahaneyle Raghav ve Pallavi birlikte misafir odasında kalacak. Planım bu.
Birlikte kalacaklar ve birbirlerini daha iyi tanıyacaklar. Raghav'ın Pallavi ile biraz daha zaman geçirme fırsatı olmazsa onun değerini hiç anlayamayacak. Bu özel bir bağ kurmaları için bir fırsat.
Ama anne, patron beni görür görmez tanıyacaktır.
Bunu giy. Bunu giyersen Raghav'ın seni tanıması imkansız Farhat. Al hadi hemen giy.
Anne.
Amrita, elinde çantayla nereye gidiyorsun?
Ee, bir yere gitmiyorum baba. Sadece Kolhapur'da bir acil durum olmuş. Ee, annem ailesinin evine gidecek. Ben de onun çantasını tren istasyonuna götürüyorum.
Raghav burada, evimiz mühürlendi. Soluçana ise bunları bırakıp Kolhapur'a mı gidecek? Buna inanamam. Soluçana'nın bir şeyler karıştırdığından eminim. Ama ne?
Anne şu halime baksana.
Mükemmel olmuş, istediğim gibi.
Efendim, patron beni görür görmez tanıyacaktır. Bundan vazgeçelim. Bu plan çok riskli. Bunu yapmayalım lütfen.
Hayır, riskli değil. Ben sana ne zaman geleceklerini söyleyeceğim, tamam mı? Hadi başla.
Lütfen beni dinleyin.
Asıl sen beni dinle, dediğimi yap Farhat. Hadi işe koyul.
Ha, lütfen yapmayın ama.
Hadi ama zaman kaybetme.
Lütfen.
Ha işte geldiler. Hadi spreyi sıkmaya başla. Köşeleri de atlama. Evet, şuraya da, şuraya da.
Burada ne oluyor anne?
Son zamanlarda evde çok fazla sinek var. Ben de ilaççıyı çağırdım. Bütün odaları güzelce ilaçlamasını istedim.
Ama bunu bu saatte yapmana gerek var mıydı anne? Niye sabah yapmadın ki?
Günlerdir hep bir şeyler çıkıyor. Hep erteliyordum.
Niye heykel gibi duruyorsun? İşine bak. Ne yapacağını bilmiyorsan burada işin ne? Tamam, burada neler oluyor? Şimdi anladım. Niye bu kadar terliyorsun sen? Hay, burada klima var. O yüzden oyalanarak çalışıyorsun.
O oyalanmıyor, sen oyalanıyorsun. Bayım, siz onu aldırmayın, işinize odaklanın.
Ne oldu böyle?
Aa, Raghav, ben bakarım. Sanırım sprey ağır geldi. Bu yüzden bayıldı. Siz gidin. Hadi gidin. M- misafir odasına gidin. Ve bugün orada birlikte kalın, tamam mı? <laughs>
Ne?
Ama anne, ben senin odanda uyuyabilirim.
Aa, evet.
Ee, daha iyi olur. Çünkü ben hiç kimseyle odamı paylaşmak istemiyorum.
Raghav, ben zaten Kirti ile kalıyorum. Siz onu merak etmeyin, ben hallederim. Hadi gidin, dinlenin bakalım.
Ama o... o...
Ben ilgileneceğim dedim ya. Ne duruyorsunuz? Gidin, dinlenin. Hadi gidin, size tatlı da göndereceğim. Hadi gidin. Beceriksiz şey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.